Mevlid okutacağınıza Kur'an okutsanız daha faziletli olmaz mı diyenlere. Mevlidin hak olduğunu ve okunması gerektiğini söyleyenler, Allahü Teala Kur'an ayetlerinde, Tevrat'ta, Zebur'da ve İncil'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi övüp methetmiştir. Resulullah Efendimiz de hadis-i şeriflerinde kendisinin diğer insanlardan üstün olduğunu açıkça belirtmiştir. Kim benim için insanların en hayırlısıdır demezse yemin olsun ki kafir olur diye buyurmuştur. Peygamber Efendimiz hayattayken İslam şairleri onu yüzüne karşı överek methederlerdi. Çağrıyar efendilerimiz, müçtehit imamları ve günümüze kadar gelen ehli sünnet uleması Mevlid-i Şerif'in okunması gerektiğini ve bunun mükafatını anlatmışlar, Mevlid'i hem okutmuşlar hem de Müslümanları bu hususta teşvik etmişlerdir. Bu şekilde Peygamber Efendimizin sevgisini insanlara aşılamışlardır. Mevlid'in okunmasına karşı gelenler ise ehli sünnetin dışında olan Vehhabi, selefi zihniyetindeki kişilerdir. Bunlar mevlid okutmak bidattir, Kur'an'da yoktur. Resulullah da bizim gibi sıradan bir insandır. Onu bu kadar fazla övmek şirktir. Mevlid okutacağına Kur'an okut veya mevlide harcayacağın parayla başka bir hayır yap gibi hiçbir delile dayanmayan sözler söyleyerek Peygamber Efendimizin övülmesinden rahatsızlık duyarlar. Resulullah Efendimiz zamanında Müslüman gibi gözüken münafıklar vardı. Bunlar Peygamberimiz övüldüğü zaman rahatsızlık duyarlar ve kendi aralarında da onun eksiğini ve noksanını arayarak aleyhinde konuşurlardı. Sahabe-i güzin efendilerimiz ise kendi canlarını ve mallarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için feda edecek kadar onu çok severlerdi. Birbirleri arasında da üstün yönlerini söyleyerek onu methederlerdi. İşte bir Müslümanın da münafıklara değil, sahabe-i kirama bu şekilde benzemesi gerekir. Mevlid okutacağınıza Kur'an okutsanız daha faziletli olmaz mı diye söyleyenlerin bu düşünceleri çok yersizdir. Kur'an okumak elbette ki çok faziletli ve sevaptır. Ancak konu sadece sevap yönü dışında nesilden nesile Peygamberimizin sevgisinin aktarılması yönüyle farklıdır. Mevlid-i Şerif, Peygamberimizin sevgisinin ona bağlılığın üst düzeyde hissedilerek dışa vurulmasına, yaşanmasına ve onun sevgisinin nesilden nesile aktarılmasına katkı sağlayan bir ibadettir. Bu nedenle Kur'an okumakla mevlid okumayı birbiriyle kıyaslamak yerine her ikisini ayrı ayrı değerlendirmek gerekir. Kaldı ki birinin okunması diğerinin de okunmasına mani olmadığı gibi zaten mevlidin başında, ortasında ve sonunda Kuranı Kerim okunmaktadır. Allah'ın selamı hidayete tabi olanlara olsun. Amin.